Değerli izleyicilerimiz, Kastamonu'nun Şirin ilçesi Seydiler'deyiz. Köyümüzün adını abi.
Yolyaka köyü.
Gölyaka köyüne geldik, doğru mu? Anne şöyle biraz yakın dur. Adamdan uzaklaştırma. Evet. Gölyaka köyündeyiz değerli dostlarımız.
Yolyaka köyü.
Yolyaka mı?
Yolyaka.
Yolyaka. Türkiye'de Gölyaka da çok. Yolyaka köyündeyiz değerli dostlarımız.
Yolyaka köyü.
Düz ayak bir köy. Kastamonu'nun Seydiler ilçesine bağlı. Bizim ulaşımcı biliyorsunuz bir abimiz var, Yücel abi. Ara ara arada böyle gözüküyor. Onların da akrabası, daha doğrusu baldızının kayınbabası.
Evet.
Doğru mu abi?
Evet, doğru.
Memnun muyuz gelinden?
Doğrudur, memnunuyuz.
Gelinden memnunsunuz.
Memnunuyuz.
Gelin Kastamonulu.
Tamam, benim kızım.
Eyvallah. Damat?
Damat Nevşehirli.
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 Eyvallah değerli dostlarımız.
Evet.
Sen nasılsın anneciğim? Sen memnun musun gelinden?
Teşekkür ederim oğlum. Çok memnunum kızımdan. Daha gelinim yoktu, kızlarımdan çok memnunum.
Eyvallah, inşallah olur. Olunca anlarsın.
İnşallah Allah'ım hayırlısı inşallah.
Eyvallah. Kaç yıllık evliyiz?
Hayır. 48.
48 yıllık evlisiniz.
Evet.
Kim kime ilk aşık oldu?
Beraber okuduk oğlum okulda.
Yani
İlkokullar köylerimiz yakın olduğum için birbirimizi tanıyorduk biz.
sizin aşk ilkokuldan mı başladı?
Evet, evet. Bu İmren köyünden, ben de Yolyaka köyündeydim. Okullar birbirine gezmeye gelip giderdi. O arada gördüm ve istedim.
Direkt.
Evet.
İlkokulda.
Evet, ilkokulda. <laughs> İlkokuldan beri.
İlkokulda. Anasına babasına gittin.
<laughs> Anasını babasını da tanıyordum zaten.
Talip oldun.
Evet.
Tek başına.
Tek başıma.
Babalarımız asker arkadaşı olduğu için birbirlerini tanıyorlardı.
<laughs> Evet. Aynı zamanda da öyle.
Evet.
Ya babalarını tanıması önemli değil. Adam şimdi öyle bir konuşuyor ki <laughs> ilkokulda gittim direkt babasının
O biraz abartılı konuştu da yani birbirimizi tanıyorduk. Köylerimiz yakın olduğu için.
Eyvallah. En son ne zaman size aşkım dedi efendim?
Vallahi öyle eskiden öyle aşkım aşkım şimdiki gibi yoktu oğlum. Utanma var.
Askerden geldim. Askerden geldim. Bir hafta sonra bu Cemal amcam diye bir abimiz vardı. Hemen komşumuz. Bir yağmurlu günden Dolapdere pazarına geldi. Tamam mı? Dolapdere pazarına geldi ve bu akşam dedi Nezahat'i istemeye gidiyoruz dedi. Onların da pastanesi vardı. Pastaneden çikolatayı yaptık. Nezahat Hanım'ı istemeye gittik.
Bir çikolatayı aldın.
5 günde düğün yaptım.
5 gün.
5 günde nikahımız oldu yani. 5 gün içerisinde.
Vallahi Allah. Bu kadar hızlısın yani.
Evet, bu kadar.
Eyvallah. Aşka bak neler yaptırıyor değerli dostlarımız.
Evet.
Kör kütük aşıksın.
Evet çok seviyorum.
Hala.
Evet.
Kaç çocuk var?
7. 5 kız 2 oğlum var.
5 kız 2 oğlum var.
Evet.
Değerli dostlar, oğlanlardan kaçı bekar?
İkisi.
İkisi bekar. Şöyle.
4 tane damadım var. Hepsini de kızlarım gibi çok seviyorum. Onlar da beni seviyorlar.
Ama evlatları da evlendirme vakti gelmiş. Nasıl bir nasıl?
Allah nasip ederse İnşallah, hayırlısı inşallah. Her şeyleri hazır. Rabbim hayırlısı nasip etsin, gerisi bizde.
Nasıl bir gelin adayı bekliyorsunuz?
Vallahi gelini bize layık. Oğlumu seven, sayan, bizlere seven, sayan birini istiyorum.
Eyvallah. Siz?
Aynen, aynen doğru.
En son bu yakışıklı ilkokulda hani böyle yonunu kesen, gözünün içine bakan yakışıklı ne zaman size bir gül verdi?
Evet, evet. Vallahi eskiden gül falan yoktu. Evlendikten sonra verdi. Bir de
Ya eskiden gül...
Şimdi veriyorum, buyurun.
Bir dakika dur abi ya. Abi hemen niye çıkarttın ya?
<laughs> Tamam.
Belki bir şey diyecektik abi. Gülü de zaten gittim ben koparttırdım değerli dostlar.
Tamam. Acele et.
Yok şöyle gül vermeye falan niyeti yoktu yani ha.
yok oğlum, yok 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 oğlum, bizde öyle gül yok annem, yok.
He? Yok zaten yoktu anne. Ben söyleyince yaptı ya.
Yok. Damatlar diyor şimdi, onlar sevgililer günü, evlenme günleri olunca adam da biraz biraz eğilime başladı. Hadi baba, hadi baba deyince adam da uyuyor.
Anne. Anne şimdi bak zaten ver göster bakayım şu gülü abi. Ya koskoca 1 metre sapı vardı gülün. Kopara kopara bu kadarını götürdü.
Yok, tam
Kıyamaz güle.
Ya
disreğinden kırdım. O şimdi orada tekrar büyür, gül açar.
abi evi yapıyorsun, oraya kapı lazım.
Kıyamaz.
Gülü veriyorsun, bunun da tutacak sapı lazım. Bunu nasıl tutacak şimdi?
Var, sapı var, var.
Ya bırak bak şimdi abi.
Yeter o kadar.
Olay nedir biliyor musun bak abi?
<laughs> Evet.
Olay şudur. Sevdiklerinize ya gülü verin ya da gülü verin. Anladın mı espriyi?
Evet, anladım.
Ben ikisini de
Ne dedim?
<laughs> Ya gülü verin ya gülü verin.
istiyorum.
Ne güzel bir laf değil mi abi?
Evet, evet.
Kim icat etmiş?
Çok güzel. Siz.
Harun Şen.
Öyle mi?
Eyvallah.
Bilemem.
O zaman sen şöyle mesajını vererek söyle bakalım abi.
Ha, ha, ha.
Ben çıktım şimdi şöyle. Gel yanaş.
Evet.
Çıkma çıkma diyor. <laughs> Ya ne yapayım ben eninde sonunda gideceğim. Adamına sen baş başa kalacaksın. Söyle bakayım ne demiştik abi?
Ne dedin? <laughs> Buyur. <laughs> Ha, gülü veriyorum, gülü ver hacım.
Buyurun mu? Abi eve misafir mi davet?
Teşekkür ederim canım. 48 sene sonra bir gül aldım. Çok teşekkür ederim.
Ciddi mi söylüyorsun?
Memnun ederim. Evet.
Hacı anne bir dakika dürtme ya.
Evet. Evet.
Ciddi mi ya?
Evet, bizde yok oğlum. Gül vermek bilmem ne yok.
Eyvallah.
Tamam, öyle olsun.
Tamam.
Eyvallah, hayırlara hayırlara vesile oldu.
Hacımın dediği, hacımın dediği olsun.
Amin, amin. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Aşkınız daim olsun diyoruz.
Amin.
Şimdi bu köyde bir ev var değerli dostlar.
Amin, amin.
Böyle masmavi. Baktığınızda içiniz açılıyor. Orada bir abim var. Hafif böyle boynunu bükük gördüm. Geleceğim yanına dedim. Kapını çalacağım dedim. Senle beraber rüyalara dalacağım dedim.
Sağ olasın.
Şimdi siz şöyle bir birbirinizle gülü verin, gülü verin, alın verin.
Eksik olma. He, he.
Ben gidiyorum.
Hadi güle güle oğlum.
Hadi.
Evet değerli izleyicilerimiz, tabi buraya kadar geldik. Nasibimizi yemeden olmaz. Nezahat annem ne yapmış? Bize börek yapmış. Eşine de aşure yapmış. Anne bu ne böreği?
Patatesli, ıspanaklı el açması sizler için yaptım börek, ev böreği.
Patatesli ve ıspanaklı el açması, ıspanaklı börek değerli dostlar.
Ispanaklı, evet.
Ispanak da bahçede.
Evet.
Bahçeden kopardım.
Şöyle ver bakayım ağzıma bir tane şundan, bir tane at bakayım abim. At bakayım abim.
Buyurun, afiyet olsun.
Afiyet olsun oğlum.
Mükemmel. Nezahat anne.
Efendim oğlum.
Şimdi gülü aldın.
Evet.
Eyvallah, o gülü ben bir alayım.
Buyurun.
Aşureye ne kattın?
Aşureye ne var aklınıza ne gelirse hepsini kattım oğlum.
Ne var mesela?
Yarma var, buğday var, buğday.
Fındık var.
Nohut var, fasulye var, incir var, elma var.
İncir var. Yok yok.
Yok yok, hepsinden kattım.
Şifa.
Şifa içenlere,
Siyah üzüm var.
Allah'ım ya Rabbim, Yılmaz abi yerinde duramıyorsun.
şifa olsun yiyenlere inşallah.
Yerinde duramıyor. Ben sana soruyorum, Yılmaz abi cevap veriyor.
Biraz.
Bunun
Yaptıklarını söylemiyor birden.
anca çenesi nasıl kapanır biliyor musun?
Evet oğlum.
Aşureyi dıkı vereceksin ağzına. Gel bakayım.
Ben de öyle yapacağım.
Gel gel, vallahi yapıver diyor ha.
Ben de öyle yapıvereceğim.
Gel. Gülü aldın. Aşureyi yediriver şu adama. Ha?
Aşureyi ye, sesini kes.
Ha? <laughs> Ha?
Hadi hacım. Buyurun.
Ha?
Sağ ol hacım, ellerine sağlık.
Nasıl olmuş?
Afiyet olsun hacım.
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık hacımın.
Şifa olsun inşallah.
Eyvallah değerli dostlarımız. Emeğine sağlık, yüreğine sağlık diyoruz. Annemizden böreklerimizi aldık, tadına baktık, aşureyi gömdük.
Afiyet olsun. Şifa olsun. Her zaman beklerim. Başımızın üstünde yeriniz var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.